Merhaba arkadaşlar. Polimat Yayınları'nın T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Mavi renkli iki tane eş ikizkenar üçgen var elimizde. Bunlar e, gönye arasına yerleştirilmişler. Kesikli çizgiler çizildiğinde oluşan açı yirmi dört derece oluyormuş. X kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuraya A diyelim. B, C, D, şurası da E olsun. Yani A B C üçgeni ile E B D üçgeninin eş olduğu söyleniyor. Tepe açıları şunlardır. Taban açıları şunlardır. Şurası da tek çizgi, burası da tek çizgi. O zaman şuradaki açıya alfa desem, alfa artı yirmi dört ise burası da nedir? Alfa artı yirmi dört. Bir de e, şimdi eş olduğu için noktanın karşısındaki e, şu kenar, diğerinde de noktanın karşısındaki şu kenara eşit olacağından orada bir ikizkenar oluşuyor. O zaman burası da alfadır. Şu üçgenin iç açıları toplamından üç alfa artı yirmi dört eşittir yüz seksen. üç alfa eşittir yüz elli altı. Alfa buradan elli iki. üç kere altı, iki, üçün altı, on beş. Alfa elli iki ise e, taban açılarını bulabilirim. Yani şöyle elli iki yirmi dörtten ne yapar? yetmiş altı. yetmiş altı, yetmiş altı. Şurası da yetmiş altı. Burası da yetmiş altı. Şimdi e, şu kenarlarda nedir? Eşittir. Yani şurasıyla şurası, diğerinde de şurasıyla şurası. E D. Onu işaretlemiyorum. Şimdi tepe açısını bulalım. yetmiş altı yetmiş altı ne yapar? Ee, yüz elli iki. Kaç kaldı tepe açısına? yirmi sekiz. yirmi sekiz. Peki diğerinde de C B D üçgeni ikizkenar üçgense tepe açısı yetmiş altı ise geriye kaç kalıyor? yüz dört. yüz seksene tamamladık. Onun yarısı kaç? elli iki, elli iki. Şurası elli iki. Şurası da elli iki. Şu açı kaç yapar? Ee, altmış, seksen. Kaç kaldı? Gönyenin köşesi doksan olduğu için on derece X'e kalmış oldu.
otuz ikinci soru. Aydın elindeki defterin ön sayfasını sağ üst köşesinde şekildeki gibi katlıyor. Bu geçen yılki üniversite sorusunun orada açı sormuşlardı, bir benzeri. Defterin sayfaları dikdörtgen biçiminde olup sayfalardaki her satır çizgisi sayfanın üst kenarına paralelmiş. Şu çizgilerin hepsi birbirine paralelmiş. Her satır arası da üç santim verilmiş. yüz yirmi derecelik bir açı var. Ve X uzunluğu isteniyor. Şöyle büyütelim. Şu köşe doksan mıydı arkadaşlar? Katlanınca burası da doksan. Şurası şuraya eşit. Şu kenar şu kenara geliyor. Şuradaki açıda şuraya katlandığına göre, burası da altmış olduğuna göre yüz yirmi, altmış, otuz, otuz. otuz, doksan, altmış. Tabii ki burası da altmış, oradan katlanıyor. Ve altmış, doksan, otuz. Şimdi şu, e, şu köşe tam ne olduğunu bilmediğimiz için satırın neresinde de olduğunu bilemiyoruz. Nereden gidelim? Şu e, yüz yirminin köşesinden aşağı doğru dik indirelim. üç, altı, dokuz, on iki. Şimdi e, altmış buraya ne kalacaktır? otuz, doksan, altmış. altmışın karşısı on iki ise altmışın yanı on iki bölü kök üç. Yani ne yapar? dört kök üç. otuzun karşısı dört kök üç ise hipotenüs sekiz kök üç. Şu altmışın karşısı sekiz kök üç ise altmışın yanı nedir? sekizdir. Şurada bir otuz, altmış, doksan var. Şurası ne olacaktır o zaman? Hipotenüs yarısı dört. Yani x aradığımız x dört çıkar. otuz üçüncü soru. C açısı altmış derece olan A B C üçgeninin şöyle bir A B C, şurası C olsun, A olsun, B olsun. C açımız kaç? altmış. A B kenarı kaç? on dört. Sonra A C kenarı on altı. Buna göre bu üçgenin çevresinin alabileceği en küçük değer kaç santimetredir? Şimdi iki kenar sabit. Açımız da altmış derece. B C'yi yorumlayacağız. E peki biz şimdi şu on dördü iki türlü koyabiliriz. Ee, yani B C'yi kısaltmamız lazım. Onu nasıl kısaltabiliriz onu? Şöyle şurası on altı olsun.
Şu açı altmış olsun. Şurası da on dört olsun o zaman. A, B, C. Şimdi bakın B C küçük oldu. Biz şimdi altmışın karşısına hep dik çekmiyor muyduk? Şöyle uzatalım. Şöyle dik çekelim. Mesela burada içeride olur. Ama e, en küçük dediği için B C'yi en küçük bulmam lazım. Şimdi şu açı ne oldu? otuz derece. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. sekiz. altmışın karşısında ne olur? sekiz kök üç. Şurada bir dik üçgen var. İki kenarı da sekiz kök üçü on dört. B E'yi bulurum. Değil mi? on dördün karesi yüz doksan altı. O sekiz kök üçün karesi e, altmış dört çarpı üç yüz doksan iki. dört kök dört kimdir? iki. O zaman buraya ne kaldı? altı. B C en az altı olabilir. Peki kenarlarımız kim? E, otuz, altı da orada var. otuz altı en küçük değer. otuz dördüncü soru. Şekil birde sol parçasının eni yetmiş beş, sağ parçasının eni yüz santimetre olan iki parçadan oluşan sürgülü pencere gösterilmiş. Şekil bir ve şekil ikide elli santim e, pencere şey yapıyor, sağa doğru kaydırılıyor. Sürgülü pencere sol taraftan elli santimetre e, sağa doğru kaydırılınca şekil birdeki gibi açıldığında pencerenin ortak köşesinin pencerenin kasasına uzaklığı, yani x denilen yer. Şimdi e, şu yetmiş beş değişmeyecektir. Şurası yetmiş beş. Şurası da yüz olacaktır. Şurası elli kaydığına göre buraya ne kalacaktır? yüz yirmi beş. Toplam ne olması lazım? yüz yetmiş beş. Şimdi bunu tanıdınız mı? Şöyle çizelim. yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş. Hepsini yirmi beşe bölün. Şurası dört. yirmi beşe böldük. üç. yirmi beşe böldük. beş. Demek ki kimmiş bu? üç, dört, beş üçgeniymiş. O zaman şu köşe doksandır. Yani bizden de o zaman şu köşenin hipotenüsü olan uzaklığı isteniyor. X denilen yer. E onu nereden buluyoruz? Öklit'ten. yetmiş beş çarpı yüz eşittir X çarpı yüz yirmi beş. yirmi beşe böldük. üç. yirmi beşe böldük. beş. beş ile yüz yirmi.
altmış X karşımıza gelmiş oldu. otuz beşinci soru. Şekildeki üçgende A B ve B C kenarları üçer eşit parçaya ayrılarak paralel çizgiler çekiliyor. Yani şu, şu, şu eşit. Şunlar da kendi arasında birbirine eşit. Dolayısıyla şu çizgiler birbirlerine paralel. Mavi bölgenin alanı sarı bölgenin alanından otuz altı fazla olduğuna göre üçgenin alanı. Hemen aklımıza ne gelmeli arkadaşlar? Bu sene Ö S Y M bundan da soru sordu. Şöyle eşit aralıklarla artış oluyorsa, şu da şöyle eşitse S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S ardışık tek sayılar. Ee, ilk üçgenin üç katı, beş katı, yedi katı, dokuz katı gibi e, artışlar gösteriyor. E, burada şimdi A'ya bakın. Şuraya S desem sarı bölge ne olacaktır? üç S. Yani kime baktım? A, D, E üçgeni içerisinde iki tane paralel çizgi olduğu için. Peki şimdi e, B, D, E'yi nasıl bulabilirim? Orada da şöyle bir manzara var arkadaşlar. Şu çizginin şöyle eşit duruyor ya. Şurası dört S değil mi? S, üç S. İki parça dört S ise bir parça iki S'tir. Tabanlar oranı, alanlar oranı muhabbetini kullanabiliriz. Şimdi en büyük resme bakın arkadaşlar. Şu çizgiler paralel. Şunlar eşit. Şunlar eşit. Şu tepeyi ne bulduk? iki S. Burada bir, üç, beş gitmeyecek mi? Yani şu ikinci e, bölge, şu bölgede ne olacaktır? Birinci üç katı altı S olacaktır. Diğerinde ne olacaktır? bir, üç, beş, beş katı on S olacaktır. bir S yuka-, e, beyaz kısımdaysa burada dokuz S kalacaktır. Şuraya da yazarsak üç S yazabiliriz. Sarı bölgenin alanın, e, pardon, mavi bölge sarı bölgede ne kadar fazla? altı S fazla.
otuz altıymış. bir S nedir? altı. Hepsi ne kadar arkadaşlar? on altı, on sekiz. E, şurayı hesaplayın. E, on altı, on sekiz S. on sekiz çarpı altı. altı kere sekiz kırk sekiz ve yüz sekiz tüm alan. otuz altıncı sorudayız. dört tane eş dikdörtgen şekil birdeki gibi e, bir köşeleri çakıştırılacak şekilde yerleştirilmiş ve çevresi üç yüz yirmi olmuş. Daha sonra etrafına ip dolaş, e, dolandırılıyor. İpin uzunluğu iki yüz kırk veriliyor ve dikdörtgenin birinin alanı isteniyor. Şuraya x desem, kısa kenarı, uzun kenarına y diyeyim. Ee, şurası ne olur? Y eksi x olur. Şimdi kaç tane x var? dört tane. dört x. Kaç tane y var? Şurası da y. Şurası da y. Şurası da y. dört y. Şurası y eksi x, y eksi x, y eksi x ve y eksi x. dört tane de ondan var. dört y eksi dört x eşittir üç yüz yirmi. Kimler gitti? dört x'ler gitti. sekiz tane y üç yüz yirmi ise y buradan ne çıkar? kırk bulunur. Yani uzun kenar kırkmış. Şuraya x demiştik. Şimdi burada kaç tane x var? dört tane. İpin uzunluğu kaç? iki yüz kırk. iki yüz kırktan dört x çıkarıp ikiye bölersek, şey dörde bölersek altmış eksi x bulunur. Şurası da nedir arkadaşlar? Y eksi x'ti. Y de neydi? kırktı. kırk eksi x. kırk, kırk eksi x, altmış eksi x. X yerine kimi koysak sağlar? on koysak otuz, kırk, elli, yani üç, dört, beşin on katını sağlamış olur. Ne istiyor bizden? Dikdörtgenlerden birinin alanı. Kısa kenar on, uzun kenar kırk, dört yüz olarak bulunmuş olur. otuz yedinci soru bir e, çokgen sorusu. En kenarlı bir çokgenin e, iç açılarının formülünü bu şekilde ezberlemeye gerek yok. Biz her zaman öğrencilerimize ne diyoruz? Dış açılar toplamı üç yüz altmış olduğu için bu da ongen olduğundan ona bölersek bir dış açıyı otuz altı buluruz. Yani şu açı şu anda otuz altıdır. Hatta şurası da nedir? otuz altıdır. İçte yüz kırk dörttür.
X ile gösterilen bölgenin alanı isteniyor. Beşgenin de nedir? Bir iç açısı yüz sekiz, dış açısı yetmiş iki. Bakın otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki. Şu şuraya eşit çıktı. Tabii ki şuralar hep nedir? Çift çizgidir. Bir kenara çift çizgi koyduysak hepsi o şekildedir. Şimdi e, beşgenin şu köşesini birleştirsem, şurası da otuz altı, otuz altı değil mi? Şu yüz sekizi atalım. yetmiş iki, yetmiş iki. Şu şuraya eşit. otuz altı, otuz altı, yüz sekiz. Bakın şurası otuz altı. Şurası da otuz altı ise şu da çift çizgi değil midir? Yani beşgenin bir köşegeni ne çıktı? Çift çizgi çıktı. O zaman şunu da çeksem bu da çift çizgi olmayacak mı? Çünkü beşgenin bütün köşegenleri birbirine eşit ve yukarıda ne oluştu? Yeni bir ikizkenar oluştu. Şimdi e, şu açısı otuz altı. E, şu köşeyi bulmam lazım. Orası doğrusal değil tabii ki. Doğrusal mı? Doğrusal. Evet, doğrusal çıktı. Şurası doğrusal. yetmiş iki, yüz sekiz. Ee, o zaman şurası nedir? otuz altı. Şurası ne oldu? yetmiş iki. Tepesi yetmiş iki olan, tepe açısı yetmiş iki olan, taban açıları x x olan bir üçgen. Yani yüz sekiz, elli dört diyebiliriz. otuz sekizinci soru. Bir kenar uzunluğu kırk birim olan kare şeklindeki pencerenin üst kenarına alanı yedi yüz yirmi birim kare olan ikizkenar yamuk bir perde asılmış. Tabanı da kırk. E o zaman yüksekliğini bulabiliriz. İkizkenarda şuraları zaten hep yükseklik değil midir? Bir tanesini h diye, hatta h'ı belli. E, otuz altı çıkaralım. yirmi dört. Şurası kırk. Şurası da on altı ise geri ne kalıyor? yirmi dört. Şimdi üst tarafına x diyelim. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Kaç verilmiş? yedi yüz yirmi. Şu on iki yapar. on iki ile yetmiş iki altı, altmış. X ne olur o zaman? Karşıda x artı kırk. altmış ise Üst taban yirmiymiş. O zaman şurası da nedir? yirmi. Şuralara ne kaldı? on, on. Peki şurası yirmi dört değil mi? beş, on iki, on üçün iki katı yirmi altı yan kenarlar. Perdenin çevresi isteniyor. yirmi altı, yirmi altı, elli iki. Alt taban artı üst taban e, yirmi, altmış, yüz on iki birim çevreyi bulmuş oldu. otuz dokuz bir katı cisim sorusu. Neşe elindeki birim küpleri kullanarak yüksekliği en büyük olacak biçimde yüzey alanı altmış altı birim kare olan e, bir kare prizma yapıyor. Demek ki üst üste koyuyor arkadaşlar. Şöyle üst üste koya koya e, bir kenarı bir olan ne oluşturmuş? Bir kare prizma oluşturmuş. Birim küp demiş. Birim küp ne demektir? Bir kenarı bir olan küpler. Peki bunların yüzey alanı. Şimdi alt taban alanı kaç? bir. Üst taban alanı kaç? bir. Çıkaralım ikiyi. Ne yapar? ikiyi çıkarırsak altmış dört. Ee, yanların dördü de eşit değil mi? altmış dördü dörde bölersek ne yapar? on altı. Demek ki şu yan yüzeyin alanı on altıymış. E şurası bir olduğuna göre demek ki şurası kenarda on altı. on altı çarpı bir. Bir yüzeyin alanı on altı. dört tane on altı altmış dört. Demek ki üst üste on altı tane birim küp var arkadaşlar. Şimdi bunları e, kare prizma bir ayrıldıktan sonra küplerin tamamı kullanılarak aralarında boşluk kalmayacak biçim, biçimde şekilde birleştirilerek yüksekliği en küçük olan. O zaman yüksekliği en küçük olacaksa şu şekilde koyması lazım. Yükseklik bir olacak. Kaç tane var elimizde? on altı tane. dört tane böyle, dört tane böyle koyarsak dört kere dört on altı taneyi kullanmış oluruz. Peki bu prizmanın neyi isteniyor? Yüzey alan isteniyor. Şimdi yükseklik kaç? bir. Üst alan kaç? on altı. Bir de altta on altı var. otuz iki. Şu yüzey kaç? dört. Bundan kaç tane var? Yanlarda dört tane var. on altı. dört, sekiz, on iki, on altı. kırk sekiz bulunmuş olur A şıkkı.
kırkıncı ve son sorudayız arkadaşlar. Üstten görünümü verilen bir kübün içerisine yüksekliği kübün yüksekliğine eşit olan dört tane eş dikdörtgen prizması yerleştirilmiş kenarlara. Ortadaki boşluğun tamamına da küpün hacminin yarısı kadar su doldurulmuş. Yani şunların hacimlerine V dersek içerideki hacim ne olur? dört V olur. Çünkü küp ne olacak şimdi? sekiz V. E, suyun hacmi dört V yarısı olmuş oldu. Kü-, kübün içinde bulunan dikdörtgenler prizmasından bir tanesini çıkardığımızda, mesela şurayı çıkaralım. E, suyun yüksekliği kübün yüksekliğinin kaçta kaçı olur? Şimdi, e, yük, şimdi suyun hacmiyle V dediğimiz prizmanın hacmi bire dört. Yükseklikleri eşit olduğuna göre tabanları da nedir arkadaşlar? dört S olsun. Şunun da taban alanı S olsun. Şimdi suyun hacmi e, dört V, dört V su, e, taban alanı dört S, kübün yüksekliğine de ne diyelim? H diyelim. Büyük H. Şimdi bir prizmayı çekince o dört V'lik hacim şuraya yayılmayacak mı? Yine su değişmeyecektir. E, dört V olacaktır. Eşittir. O onu yüksek S'leri götürdüm. dört tane H eşittir. beş tane e, su aşı, e, aşağı doğru düştüğünde oluşan yüksekliğinde de H demiştik. E, benden ne istiyor? Suyun çıkarıldığındaki suyun hacmi H bölü diğer H, e, küpün yüksekliği ne olacaktır? dört bölü beş. Yani Denizli şıkkı. Güzel sorular vardı arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.